Hanımefendi pardon, bakar mısınız?
Ee, merhabalar. Ben Mustafa Bey'i görmeye gelmiştim. Mustafa Ünal.
Randevunuz var mı?
Yok. Olması gerektiğini de bilmiyordum.
Randevunuz yoksa sizi içeri alamam maalesef.
Tanıyorum kendisini.
O zaman lütfen kendisini arayın.
Tamam.
Alo.
Ee, Mustafa Bey merhabalar. Hale ben.
Ee, aleykümselam Hale Hanım. Ee, numaranız çıktı zaten. Ee, Ebru iyi inşallah, bir şey yoktur umarım.
Çok şükür iyi. Ee, şey, ben sizin şirketin girişindeyim de size teşekkür etmek için bir şey getirmiştim ama görevli beni içeri almıyor.
Ee, nasıl yani, buraya mı geldiniz?
Kartta yazan adrese geldim ama yanlış mı yaptım?
Ee, yok estağfurullah, ne yanlıştı. Ee, karşınızda duran görevliyi verebilir misiniz bana?
Tamam. Sizi istiyor.
Buyurun efendim.
Ee, hanımefendiyi odama yönlendirir misin?
Tabii efendim. Buyurun beni takip edin.
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Ee, Mustafa'ya. Yani Mustafa Bey'e.
Hale Hanım. Buyurun burada. Haluk Bey. Hayırlı günler. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Umarım rahatsız etmiyorumdur.
Ee, olur mu öyle şey? Buyurun lütfen.
Ee, bu da elimde kaldı ama bu sabah sizin için yaptım. Taptaze.
Ya ne zahmet ettiniz.
Olur mu öyle şey? Ya sizin yaptıklarınızdan sonra.
Lütfen lafı bile olmaz. Buyurun bir çay ikram edeyim.
Ben sizi daha fazla tutmayayım.
Ya olur mu öyle şey? Buraya kadar gelmişsiniz, börek de getirmişsiniz. Yemeden olur mu? Lütfen buyurun. Çay.
Olur.
Bize iki çay gönderir misin? Ah vallahi çok güzel olmuş. Elinize sağlık. İki dilim yedim.
Afiyet olsun. Ama lütfen Hale deyin. Ya, o kadar yardımınızı gördüm.
Nasıl isterseniz. Yani nasıl istersen.
Okuldan arıyorlar. Hayırdır inşallah. Efendim? Ne? Nasıl olur hocam? Tamam. Tamam ben hemen geliyorum hocam.
Hale Hanım kötü bir şey yok umarım.
Allah'ım sen yardım et.
E, ne olmuş?
Ebru okulda hastalanmış. Keşke hiç yollamasaydım.
E, tamam nasıl gideceksiniz? Yer yakın mı?
Yani şuradan bir otobüse atlar giderim.
Ya olur mu öyle şey, ben sizi bırakırım.
Yok siz hiç...
Hale Hanım buyurun. Buyurun lütfen.
Ne oluyor ya? Abi?
Fatih şu an acelem var, sonra evde anlatırım olur mu?
Tamam da bu kız... Ne oluyor abi? Bu abimin yanında kız kim?
Gariben bir kız, çocuğu hastaymış. Abin de yardım ediyordu.
Ne alaka? Nereden bulmuş bunu?
Vallahi arabasını mı ne çarpmış öyle bir şeydi.
İyi de yardım ettiği kadın bizim şirkete nasıl geliyor? Ne alaka yani? Hadi yardım ediyorsun, ver parasını, görüşme. Ama böyle apar topar nereye yani?
Tamam Fatih, sakin ol.
Hayır, benim abim saftır. Tanıyorum ben onu. Kandırırlar yani.
Ben araştırmasını yaparım, sen merak etme.
Tamam abi, lütfen atlama.
Tamamdır.
Ay, siz bekleyin ben hemen alır gelirim.
E, yok ben de gelseydim.
Yok şimdi çocuklar sorar babamla diye zor durumda kalır yavrum. Ben iki dakika beklerseniz hemen kucaklar getiririm.
Anladım tabii ki beklerim. Kadın hem anne olmuş hem baba olmuş çocuğuna ya yazık.
Bırak Yusuf muhatap olsun, sen muhatap olma. Nilay'a da hiçbir şey söyleme, kızar, tatsızlık çıkmasın.
Efendim Nilay.
Hah, Mustafa'm selamünaleyküm.
Aleykümselam Nilay. Ne oldu?
Canım sıkkın. Şu kitapçı için editörle görüşmeye gittik.
Ee, tamam Nilay sonra arayayım seni, çok müsait değilim.
Bu arada Giray'ın babası sizlere ömür. Ya mutlaka gitmek gerekir. Ya malum ortağım.
T- e, tamam başı sağ olsun. E, gideriz Nilay.
Hayırdır? Senin bir acelen mi var? Kapatmak ister gibisin.
E, dedim ya müsait değilim diye.
İyi iyi, geç kalma.
E, tamam kalmam.
Allah zihin açıklığı versin. Çok çalışıyor kocam.
Amin amin. Ne oldu Nilay ya?
Hayalim birilerine ben size dönerim demekti ama yine olmadı.
Ya Nilay, bu kitap işini çok zorlamasan mı? Bak büyük paralar dönüyor, yapma.
Ama çok heves ettim Zülkar.
Bir kısmet değilmiş Nilay'cığım. Allah Allah ya, zorlama işte. Lütfen içeri girer misin? Hadi.
O kadar param yok ki zaten. Nasıl zorlayayım?
Anneciğim. Tamam yat. Az kaldı. Geldik.
En azından bir doktora gitseydik.
Ay yok, hiç gerek yok. Yani zaten yeterince yük olduk size. Güya teşekkür etmeye gelmiştim ama daha da borçlandım.
Ya o ne demek öyle Hale Hanım? E, o zaman siz eve gidip birkaç saat dinlenin. Ben bir doktora yönlendireyim, en azından bir kontrol etsin.
Artık ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Mustafa Bey, beklemeyin artık.
E, Ebru iyi mi?
İyi, yatırdım. Artık inanın ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani size o kadar mahcubum ki. Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah.
Gel. Hı, gel abi.
Fatih, kıza yeniden baktırdım.
Hı.
Gerçekten garibanın teki.
Abimle de hiç yüz göz olmak istemiyorum ama ne işi var ya bu kızla?
Sen evde yalnız kaldığınızda çaktırmadan konuyu açarsın.
Vallahi bakacağız artık. Ee, Ömer Bey ne yapıyor?
Çalışıyor, bir sorun yok.
Sen yine ona bakarak ol da.
Oğlum o konu kapandı.
Belli olmaz onun ne yapacağı. Sen benim söylediklerimi yapabildin mi?
Fatih,
Efendim abi.
ben seni uyarayım da sen de benim oğlum sayılırsın.
Abi yaptın mı yapmadın mı?
Yaptım.
Hı.
Söylediklerinin hepsi verdiğin adrese gönderildi.
Sağ ol abi.
Fatih bak.
Sakın, sakın bana karışma abi. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.